Kolorektal kanserlerde başlıca risk faktörü yaştır. Yapılan çalışmalar bu kanserlerin %90'ının 50 yaşın üzerinde görüldüğünü göstermiştir. Dolayısıyla ileri yaş bu kanser için en önemli risk faktörüdür. Bunun dışında ailede kolorektal kanser olması kişide bu kanserin görülme riskini arttırmaktadır. Birinci derece akrabalarda bu kanserin olması ve kişinin kendisinde bu kanserin görülmesi tekrar etme açısından da bir risk faktörüdür. Bunun dışında inflamatuar bağırsak hastalıkları dediğimiz ülseratif kolit ve Crohn hastalarında kolonik tutulum varsa eğer kalın bağırsak riski hastalığın yayılımına ve yılına göre artmaktadır. Bir ülseratif kolit hastasında 10 yıl geçtikten sonra kolorektal kanser gelişme riski %2 iken 20 yıl geçtikten sonra bu risk %8'e çıkmakta ve 30. yılda ise bu hastalığı olan her 5 kişiden birinde kolorektal kanser görülme riski olmaktadır. Ailesel risk faktörlerinin yanında çevresel risk faktörleri de mevcuttur. Bunlar başlıca obezite, obez olan kişilerde kolorektal kanser görülme riski artmaktadır. Hayvansal gıdalardan zengin bir şekilde beslenme ve bitkisel gıdalardan fakir beslenme ve sedanter bir yaşam, spordan uzak bir yaşam da kolorektal kanser sıklığını arttırmaktadır.